Çocuklar konum gönderdi ya.
Arkadaşlar Kaçağımız burada bir daireye geldik. Gördüğünüz gibi bakın damlıyor.
Çocuklar konum gönderdi ya.
Bakın damlıyor buradan. Şöyle kaç çıkarayım, kaçağı göstereyim ben size. Getir bakayım.
Ada!
Kaçağımızın olduğu yer sıcak su hattında. Kaçağımızın olduğu yer tam şurası. Şu kısım. Şimdi biz burayı kıracağız arkadaşlar. Kaçağımız tam buradan nokta olarak çıkacak.
Tamam.
Arkadaşlar demin kaçağın yerini şöyle göstereyim kaçağımızı.
Daha sanki fazla akıyor gibi değil mi orası?
Evet abla, burası. Kaçağımız tam burada. Duvarın içinde karınca bile var yani. Karıncalara bak. Duvarı kırdık, karınca çıktı.
Temelinde.